Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmaları bitti. Burada görebildiğim, gene tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Hepinize de iyi haftalar diliyorum. Ülkemizin bu hala devam eden sıkıntılı gündeminde iyi haftalar dilerim. Umarım geçer bugünler. Birinci koşuyla başlayalım. Maiden dışı 2 yaşlı İngilizlerde. Boş koşuda 3 nolu safkan. Buraya satın alıp getirilen orijinli bir safkan. Çıkartılması normal sonuç. At sahibine bağlı. 3 çıkmazsa da AGF takip etmenizi tavsiye ederim. İkinci koşu şart 5 yamak 1. Burada 60 kilosu ile apranti hata yapmazsa Kaisbert'i 3'ün ben kazanmasını bekleyeceğim. 1, 2 bu kilolarla iyi koşuları var. Dereceli koşuları var. 1 kazanmıştı o gün. Hani 1-2 sırasıyla rakipleri olur. 3 eksik koşar ise. Üçüncü koşu altılı başlangıcı. Arkadaşlar ağırlıklı Ferit Yardımcı atları kazanır da. Burada fazla at kalmayacak. Sezon bitiyor. Şanlıurfa'ya gidiyor atlar. Elazığ sakinlemiş gördüğüm kadarıyla. Yani çok Ferit'in atları favori. Kazanacak atlar da o var. Birinci koşu handikap 16 handikap 3 zor bir koşudur şart. Bende 2 at 4 ve 5 nolu safkanlar. Bu iki at iyi koşar vaziyette şarta gider, kazanır vaziyette çıktı. İki atı ayrımsız yazmanızı tavsiye ederim. AGF'si var. Yani ekürler, aşağıda atlar var. Hafif kilolu, uygun handikaplı atlar 9 ve 8. Bunların içerisinde 9, 8'e 9 tabi. AGF'si de var. Doğru. Hani handikap ayarlı koşarlarsa da 9'u geçmezler örneğin. 8, 6, 7 ekürüler bir tanesi yazılır. Bunlardan tercih ediniz. 4, 5, 5, 4 mutlaka olsun. Ki burada favori aslına bakarsanız bu 4 Foça Strong. Bundan iyi bir yarış ve kazanmasını bekliyorum. Zor koşuda. Dördüncü koşu artık tekler geliyor. Ya tek olacak ya at yazacağız. Handikap 13, handikap 3. 2 Yıldıray Bey. Zor geçilir 4 nolu safkanı. Rakibini 4 gördüm. Hoşgül at. Bombası hani at yazarsak başka kimi yazalım. 5'e dikkat edin. Ters bir yarış çıkartabilir. Diğerleri artık yani 2 diğerlerini geçebilen bir safkan. Takılırsa 4'e takılacaktır. O da dişi apranti indirimiyle 60 kiloda. Hani bu da Ferit'in eksik koşturması sonucu atı. Bence öyle geçilir. Normalde tek çıkıyor. Kalan grubu ayırmayın. Mümkün mertebe kapatmaya gidin. Tek kullanmıyorsanız, azat geçmiyorsanız.
5. koşu Maiden dişi 62 kilo sprint buraya getirilmiş İstanbul safkanı. Bir Ankara atı daha var aşağıda, 8 bombası diyeceğim artık buna. Bir tek mi tek normal çıkması normal. Kendi atları olmuş, buraya getiriyorlar. Çok da yarış gördü. Çıkartırlar. Kazanç var bu atta. Daha doğrusu döndürmezler artık. Bir ikincilik aldı. Tek olmasını bekliyorum. Rakip şimdilik yok. Hani biraz saklanan bir at ise şayet 8 diyeceğim buraya. Ters koşuyu yapabilirse bu yapar. O da eksik koşarsa rakip de yok. Biraz 2 aprantisinden dolayı. 4 maiden atı 2-2. Yani rakip bunlar tabii ki. Çok at yazıyorsanız bir çıkmaz diyorsanız maiden'a işaretleyebilirsiniz. Normalde rakibini göremiyorum. 6. koşu. Handikap 14, handikap 3. 2 net kazanırdı. 1'e binmiş Ferit. 2'yi tercihliyor burada. Kendi atları. Sezon bitiriyorlar. Yani kazanacaklar bir yerde. Burada kazanırlar. Rakip 1, AGF 1'de ama 2 kazanır arkadaşlar burayı. Ferit artısı etkendir bu Şanlıurfa'da, Elazığ'da çok etken. Eksik koşarsa AGF 1 ve diğerleri diyeceğim. 2 eğer birincilik gelmezse bu hatta. Yani hep yukarıdaki Tuyo bu bariz tek olan atlar bende. 7. koşu şart 3, gene Ferit 1. Zorlama bir rakip 2. 1 o da eksik koşarsa 2. Bu da eksik koşarsa diğerleri ne koşacak belirsiz. 4'te ara var. Yani 3, 5 dişi. Bir şey diyemiyorum diğer atlara. Ben rakibini 2 olarak gördüm. Tek kullanmıyorsanız 2. 1 kazanır mı? Kazanır. Yani o da tek olur mu? Olur. Gene Ferit bakın arka arkaya. Ferit şovu var bugün yani. Ya seriye bağlayacak ya da bizi tertemiz çıkartacak bugün. Şart 4-3 yaşlı Araplar. Ferit'in atı gene kazanırdı. Bir kilo farkı bu Apranti'nin iyi yarışları var. İyi kazandığı yarışlar var. Kilo farkından 7. Favorim 7. Rakip 2. Ve bu atlar dengesiz, ayarsız atlar. Ya derece derece tutmuyor. Acayip koşuyorlar. Bir gün varlar, bir gün yoklar. 1, 8. Bunlar bugün koşuyoruz derlerse bu 7 ve 2'ye rakip olacaklar. Diğer atlardan yani 4, 3, 6, 5 yazarsanız da neden yazdınız demem, sürpriz. Olur yani, yazılır. Direkt önermeyeceğim. 7'yi bekliyorum ben burada. 2'ye rakip olarak 7'yi gördüm. 2 at. AGF'ler doğru.
1, 8 ve diğerleri diye gidiyor sıralaması. Program bu şekilde arkadaşlar. Hani çok Ferit bir yarış almazsa herhalde iki tane bugün alacağı yarış var gördüğüm, en azından iki tanesini alır. AGF'ler gelmiş olur. Yani yüksek bir ikramiye de gitmez, program zayıf. Mümkünse misli kurgulamaya çalışın. Denk gelirse misli denk gelsin. Bence daha mantıklı duruyor. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.